Hadi, çabuk olun! Sallanmayın, çabuk, çabuk!
Kim çıkardı bunu ya?
İzci atiktir!
Atik izci.
İzci çeviktir!
Kim çevik ya?
Çabuk! Yürü, yürü!
Yavaş yavaş binsek.
Yürü, yürü!
Mahmut Hoca'ya bak!
Niye itiyor?
Zevkinden neredeyse zil takıp oynayacak.
Hocam hakkını helal et.
Niye?
Kampa gidiyoruz. Gidip de dönmemek var.
Dönüp de bulmamak var.
İnşallah.
Amin.
Çabuk, çabuk!
Yavaş yavaş binelim hocam.
Ne biçim yavru kurtsunuz?
Eşyalar kırılır.
Kaçırdı kaçırdı, of geldi.
Herkes bindi mi?
Evet hocam.
Ben de buradayım.
Evet, dikkat! Kalkıyoruz. Gaza bas! Marş!
Biraz daha gidersek öleceğim.
Lan hal mi kalır adamda be?
Dur!
Dur.
Yavru kurtlarım!
Efendim.
Kamp yerimiz burası. Çadırlar kurulsun. Herkes çalışsın. Çalı çırpı getirin!